وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ey yerlerin göklerin sahibi olan, kainatı, bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği vakit alma kudretine sahip olan Yüce Allah. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık bu bayram sabahı burada. Dua ediyoruz, ölmüşlerimiz için dua ediyoruz. Allah'ım okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in kabulü için, keseceğimiz kur kurbanların
Küplü'de dini bayramlarımızda geleneksel olarak yaptığımız bayramlaşmamızın gerçekleştiği, hepimizin yakınlarının ebedi istirahat için yattığı yer olan mezarlık yanındayız. Dini bayramların bayramlaşma töreni buraya katılabilen, buraya gelebilen tüm halkımızın katılımıyla gerçekleşiyor. Mübadele zamanından sonra dedelerimizin yerleştiği Küplü'de olağanüstü durumlar olmadıkça burada toplanarak hep birlikte vefat etmiş yakınlarımızın kabirlerini ziyaret ederek dualarımızı yaparız. Sonra da kardeşliğimizi ve beraberliğimizi pekiştirmek amacıyla uzun bir sıra oluşturarak bayramlaşıyoruz. Uzun yıllardır süren bu gelenek bundan sonra da devam edecek. Birlikte olmak, birlikte hareket etmek, bir arada yaşamak bu güzel geleneğin devam etmesini sağlıyor.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.